Hepinize yeni bir günden ve yeni bir videodan merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Gülay. Beni tanımayanlar için ben kendi hayatım ve köy hayatım hakkında videolar çekiyorum, içerikler üretiyorum. Bugün de sizlerle beraber kelle paça çorbası ve gül sirkesi yapacağız. Videomun devamına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de videonun hemen altında paylaş seçeneği var. Ona da basıp videomu WhatsApp ve Instagram durumlarınızda paylaşırsanız benim daha geniş bir kitleye ulaşmam için bana yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyor ve keyifli seyirler diliyorum. Burada biraz e, mide var arkadaşlar. Bu hayvanın midesi, yani işkembe diye geçiyor. E, bunu kelle paçanın içerisine koyup kaynatacağım. Bunu ben üç gün boyunca tuzlayıp dolapta beklettim. Ama bir bazı yerleri bakın gitmemişti. Onlara da tekrar tuz bastım. Bir gün daha beklettim şu kısımlarını. E, şimdi bu kısımlarını da temizleyip e, doğrayıp e, doğradıktan sonra zaten kellem ve paçam hazır. Ateşin üzerine vereceğim, kaynatacağım. Önce bunu bir temizleyeyim, sonra doğrama aşamasına geçeyim. Bunu aspirinle de temizliyorlar. Bir tane aspirini e, şey yapıyorsunuz, koyuyorsunuz içerisine. Kaynamış suyu ekliyorsunuz üzerine. E, kapağını da kapatıyorsunuz. E, bu bir on dakika sonra e, şey oluyor yani, temizleniyor. Aspirinle çok güzel temizleniyor. Ama ben tuzlayıp yapmayı tercih ettim. Hani acelesi olan varsa, hani hemen yapayım, e, kalkmadı işte tuza basacak zamanım yok diyenler varsa aspirinle de yapabilirler ama aspirinin zararı var mı yok mu onu bilmiyorum. Kellemi biliyorsunuz yıkamıştım arkadaşlar. Bayram günü yıkadım, dolapta sakladım. Ee, şimdi bunu böyle suda bekletiyorum ki o içerisindeki kanı gitsin. Ee, işkembemi kesip doğradım e, arada. O da, bu da burada suda beklesin. Şimdi şurada işkembem var. Bunu hemen doğrayayım. Temizledim, bakın iyi bir şekilde temizledim. Önlü arkalı. Şimdi şöyle koyayım. Tek başına doğraması zor olacak. Çünkü biri tutunca daha kolay oluyor. Daha çabuk doğruyorsunuz. Ama bana yardım edecek kimse olmadığı için ben her işte olduğu gibi bu işi de tek başıma yapıyorum.
Bıçağımı da keseyim. Bunu kellenin içerisine koyacağız arkadaşlar. Ee, biz böyle sade yapıyoruz. Bazıları sos falan döküyormuş. Yağ falan, soğan koyan da var. Hatta sosuyla yapan da var. Ama biz öyle yapmıyoruz. Öyle sos falan ko- koymuyoruz yani içine. Sip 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 sip. Gel. Al. Al. Gel. Bak burada, burada, bak burada, bak. Bak orada bak. Evet. Doğrama aşaması bitti arkadaşlar. Şimdi bunu bir daha sudan geçireceğim. Daha sonra kellemi de e, paçalarımı da bir daha temizleyip son kez temizleyip tencereye alacağım. En son kellemi ekleyeceğim arkadaşlar. Kellenin bakın şu burun kısmını kesiyoruz. Ve bunu iyice yere vuruyoruz ki e, o burundaki kirli akıntı dışarı çıksın. E, bunu iyice temizledim. Bayağı bir yıkadım yani. E, hem bayram günü çok yıkadım hem de eve geldikten sonra yıkadım. Bir de şimdi yıkadım. E, yine de üzerinde ufak ufak böyle tüyler oluyor. Bunu da tencereme ekleyeyim. Şöyle. Şimdi bunun üzerine su ekleyip pişmeye bırakacağım. Şimdi kapağını kapatayım ve ateşin üzerine vereyim.
Tamam, ateşimiz tamamdır. Yemeğim pişerken ben de biraz dinlenmek istiyorum arkadaşlar. Çok yoruldum. Bu kelle falan temizlemek çok zor. Ben bütün mesajlara cevap veremiyorum. Çünkü gerçekten buna vakit ayıramıyorum. Ve çok uzun süren bir iş. Hepinize çok teşekkür ediyorum yorum yaptığınız için. Ama gerçekten bunun için vakit ayıramıyorum. Çünkü sürekli koşuşturma halindeyim. Ya tarladayım ya ev, evimin önündeki bahçede işlerle uğraşıyorum. Sürekli böyle işlerle uğraştığım için eve geldiğimde çok yorgun ve bitkin oluyorum ve mesajlara yani böyle parça parça cevap veriyorum. Her mesela her dinlendiğimde, her fırsat bulduğumda işte on beş yirmi mesaja cevap verebiliyorum. Böyle parça parça tamamlamaya çalışıyorum ama bazen e, bakıyorum ki onu tamamlamaya çalışırken diğer video e, günü gelmiş. O yüzden e, cevap veremezsem kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim. E, şimdi biraz dinleneyim. Ondan sonra da kalkayım, gül sirkesi yapacağım.
Şu gördüğünüz kavanozu gülle dolduracağım. Ee, gül, e, sirkenizin tek renk olmasını istiyorsanız sadece tek renk gül kullanın ama e, mesela kırmızı olmasını istiyorsanız sadece kırmızı gülden yapın ama ben e, o kadar kırmızı gülüm olmadığı için karışık yapacağım. E, bir bardak, bir çay bardağı sirke gerekiyor. Bu üzüm sirkesi ya da elma sirkesi olabilir ama evde yapılmış organik sirke olması gerekiyor. Bakın bu da benim geçen sene kurduğum elma sirkesi. Şimdi ben gidip bir de sıcak, bir de su lazım. Başka hiçbir şey gerekmiyor. Ben bu yöntemi biliyorum. Eğer başka bir yöntem bilen varsa bana söyleyebilir, beni bilgilendirebilir. O, o şekilde de denerim. Şimdi önce gidip bunu güllerle doldurup hemen geliyorum. Biraz sirke ekleyeceğim arkadaşlar. Yeterli. Tamam, bu yeterli arkadaşlar. Bakın şu kadar sirke ekliyorum. Siz ne kadar keskin olmasını istiyorsanız o kadar fazla koyabilirsiniz. Ben biraz fazla koyuyorum içerisine. Şimdi üzerine kaynamış soğuk su ekleyeceğim. Suyumu soğuttum arkadaşlar çaydanlıkta. Onun üzerine ekliyorum. Bunu tam doldurmayacağız. Rahat karıştırabilmek için. Yeterli. Şöyle bir karıştırayım. Şöyle bir tülbentim var arkadaşlar. Aslında tülbent değil, bu bezdi. Ben bunu kestim. Ee, şöyle iki katlı yaptım hava almasın diye.
Şöyle lastik geçireceğim. Şimdi bunu yirmi gün boyunca devamlı karıştıracağım sabah akşam. Bu tülbenti sürekli üstüne vereceğim karıştırdıktan sonra. yirmi günün sonunda da bunu e, şey yapacağım arkadaşlar. Bunun e, tülbenti kaldırıp kapağını örtüp e, karanlık bir yerde saklayacağım. Ondan sonra bekleyeceğim. En az bir ay beklemeniz gerekiyor ki sirke oluşsun. Şimdi bunu kaldırayım, götür mutfağa indireyim, yemeğime bakayım. E, yaklaşık iki saattir kaynıyor arkadaşlar. Bakın suyu buradaydı. Buraya kadar inmiş. Biraz daha kaynatacağım. Bu iyice e, bakın eti daha tam olarak pişmemiş. Ben iki saat daha da kaynatırım. Bu iyice kaynasın, yumuşacık olsun. Bakın paçalar burada. İşkembe de içinde. O da burada. Burada biraz kekiğim var arkadaşlar. Biliyorsunuz ben önceki videolarda kekik toplamıştım. E, ve tek tek elimle seçmiştim. Sonra sağ olun sizler e, bana dediniz ki şey çuvalın içerisinde yap. Bir kısmını öyle yaptım ve çok rahatmış gerçekten. E, onu yaptım biraz, yani birazını yaptım. Burada da sapları var arkadaşlar, atmadım. E, çay olarak kullanılabiliyormuş. Buna isteyen varsa, ihtiyacı olan varsa gönderebilirim. Yazabilir bana yorum kısmına. E, şöyle bunu şimdi çuval, e, bunu bu şekilde e, şey yapacağım, öğüteceğim arkadaşlar. Yalnız ben çok fazla kekik videosu çektiğim için sizleri sıkmak istemiyorum. O yüzden burayı çok kısa tutacağım. Yemeğim de bu arada pişiyor bakın. Yemeğim pişerken ben de burada kekiğimi yapayım. Çünkü sonuçta yapacağım, yani kurtuluşu yok. Aslında içeri girip dinlenmeyi düşünüyordum ama hemen şunu şuraya indireyim ve kekiğimi yapayım. Bunu daha sonra bir daha seçeceğim arkadaşlar. Şunu leğene alayım. Şimdi biraz tuzumu ekleyeceğim arkadaşlar. üç saatten fazladır kaynıyor. Biraz daha kaynamasını istiyorum ama et bayağı güzel pişmiş bakın. Bu piştikten sonra şu kelleyi soğutup o üzerindeki eti alıp böyle ufak ufak parçalara ayıracağım. Tekrar buranın içine koyacağım. Şimdi bir tuzumu atayım.
Göz kararı atıyorum ben. Fazla atmayayım, eksik olursa tekrardan atarım. Bu biraz daha kaynasın arkadaşlar. Bir saat daha kaynasın. Benim biraz daha kekik var. Onu da yapayım. Şunu da yıkayayım arkadaşlar. Etli kalmasın. Bunun üzerinde kemik kırdım ya. Bu dut ağacı herhalde, evet. Dut ağacı. Böyle saklıyoruz. Lazım oluyor böyle işlerde. Şurayı bir yıkayayım arkadaşlar. Burası et falan geldi. Biraz kirlendi. Oo, bayağı güzel görünüyor. İştahım açıldı. Parçaları da çıkarıyorum arkadaşlar. İnşallah düşürmem. Şunu alayım.
İçerisinde hiçbir kir yok arkadaşlar. Çünkü bayağı yıkadım yani. Bayağı uğraştım. Böyle şeylere çok dikkat ediyorum. Bayram günü bir üç saat yıkadım. üç tane kelle yıkadım bayram günü. E, paçaları da eşimle beraber temizledik ama ben eve getirdim. Bir iki saat daha da paçaları yıkadım. Çünkü üzerinde bayağı tüy vardı. O tüyleri yemek istemem yani. Çünkü zararlı. Biliyorsunuz. Hala da tek tük elime geliyor. Yani o kadar çok temizledim ki inanamazsınız yani. Bir de bugün yaptım. Bugün de bir yarım saat temizledim. Paçalıyı, kelleyi. Üç defa temizlemiş oldum yani. Şunu alayım. Bismillah. Yumuşacık olmuş. Bu dili arkadaşlar. Biz küçükken bizi kandırırlardı. Derlerdi ki dilini yemeyin, diliniz uzar. Babam öyle söylerdi. <laughs> Derdi dilini yemeyin, diliniz uzar. Çok konuşursunuz, diliniz uzar. Böyle şeyler söylerlerdi küçükken. Biz de inanırdık tabii. Çocuk aklı işte. Ay çok lezzetli görünüyor. Allah olmayana da versin. Canınız çekiyorsa vallahi hakkınızı helal edin. Çünkü ben öğrenciyken böyle her istediğim yemeği yiyemezdim. Aslında istediğimiz hiçbir yemeği yiyemezdik. Ee, o yüzden canımız hep böyle farklı yemekler çekerdi. Özellikle televizyonda eğer görüyorsak daha çok çekerdi canımız. O zamanlar kızardım işte, derdim ki niye veriyorlar işte. Bizim canımız çekiyor diye. Şimdi aynı şeyi kendim yapıyorum ama hakkınızı helal edin. Bismillah. Oo, çok güzel oldu vallahi. Şimdi görümcemin yanına gideceğim arkadaşlar. Biraz da Çınar'a götüreceğim, o da yesin. Çınar bir anda geldi, böyle bir tane arabası var. Bir fırlattı, böyle yüzüme fırlattı. on santim böyle vardı yani. Yüzümün kenarından geçti. Eğer yüzüme çarpsaydı çok kötü olurdu. Ben de o yüzden kendisine küstüm. Şimdi gideyim bakayım, biraz akıllanmıştır inşallah. Arada sırada böyle hırçınlaşıyor.
Abla. Kapıyı açalım. Allah. Yemeği
Ama göre farklı çirkin.
Ben sana küstüm. Ben sana küsüm. Sen dün bana araba fırlattın. Unuttun mu?
Ya peki.
Hı? Unuttun mu?
Ama Çınar, Zulin Çınar hasta ha.
Hastasın.
He.
Hı?
Bugün öyle yatır yemek yeme.
Bak ben de ona yemek yaptım getirdim ki iyileşsin.
Ya peki.
Evet.
Oo.
Sen canavar mı oldun? Dur dökeceğim sıcak. Annesi bunun için ara ver yesin.
Şey ha?
Kelle paça.
Bu taçı mı öyle?
Sabahtan beri bunun üstündeyim. <laughs>
Tabara dostlarım.
He, temizle bir daha yıkadım ki şey olmadı.
Hı dile kerim.
Hey, öyle temizlenmedi.
Hmm.
İşte üstüne verdim, beş saattir kaynıyor. Çok iyi kaynadı.
Beş saat.
He.
Ay ta asibe mesaret.
He.
Alo ki var var vernin bakıyor.
Peki sen benden özür dilemedin. Özür dile benden.
Birbirine sende özür dilerim.
De ki özür dilerim, bir daha yapmayacağım.
Geçen kızmışım sana attım ha ben.
Ben de
Kızmışım ha.
Hı?
ben de
Özür dilerim de özür dilerim.
Ben özür diledim.
Aferin aferin. Bir daha yapmayacakmış anne.
He dün kızdı kızdı.
Heh.
Bunu götürdü.
Hmm.
Ama ben ne ki parçayı xwaş.
Yeah, and
Taze ama zonu bu parçanı notu.
on on
Ne o notu gel. Peki?
Lan dur dur. Zaten kırık.
Bir kere gel.
Ha sen benim bu tripodumla alıp veremediğini ne ben bilmiyorum.
Ha?
günde günde
Lan sıcaların gözüküyor. Kapat.
günde günde ya bana ya bana ne kamunat
Hı. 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 Kamyon açar.
ha
Ha?
Geçen gün bize geldi. Niye ki bir kere açtım. Hep istiyor.
Kamyon.
ya açın bana
Ama vallahi internetim yok. O internette açılıyor.
ama
Ben te- ben çocukların eline telefon vermiyorum.
Ne gül anaçım. Gül gül anaçım mola verdi.
ya
Anaçım çimol.
Hmm.
ya
Hem bir khayı so no kayda girar.
ya.
Ne o?
Oh.
Ye. Gel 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 gel.
Çınar sağlıklı olacak, büyüyecek, iyileşecek.
Muka hasını tabat bakalım. Hay john bakım. Koli hon buşum. Ba gum ke buşum pul çon çekmiş.
Hı.
Bak hangi ceba.
Çok güzel oldu. Bayağı kaynattım. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.
Güzel olmuş mu? Beğendim.
Hı hı. İyi.
Ben çok beğendim.
Çok iyi. Güzel.
Afiyet olsun.